Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayarımızın şifresini nasıl değiştireceğimizden bahsedeceğim. Çok basit bir şekilde bu işlemi yapabiliyoruz. Hemen masaüstümüzün sol alt kısmında yer alan Windows Başlat simgesine tıklıyoruz. Buradan ayarlar seçeneğine geliyoruz ve ayarlara giriyoruz. Burada hesaplar kısmını buluyoruz. Hesaplar kısmına girip sol kısımdaki menüden oturum açma seçeneklerine tıklıyoruz. Burada parola seçeneğini seçiyoruz ve değiştir butonu çıkıyor. Değiştir butonuna geçerli, yani şu an kullandığımız şifreyi giriyoruz ve ileri diyoruz. Daha sonra oluşturacağımız yeni parolayı giriyoruz. Bir alttaki kısma da oluşturduğumuz yeni parolayı tekrardan giriyoruz. Ve en alttaki kısma da olur da parolayı unutursak buraya parolamızı bize hatırlatacak bir ipucu giriyoruz. Ve ileri diyoruz arkadaşlar. İleri dedikten sonra son dediğimizde bilgisayarımızın şifresi artık değişmiş oluyor ve oluşturduğumuz yeni şifreyle bilgisayarımızı veya oturumumuzu kapatıp açtığımızda bilgisayarımızı açabileceğiz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler bu kadar basitti arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.